Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Tost yapıyoruz ama öyle tost deyip geçmeyin. Gerçekten yaz tostu yapıyoruz. Tam bir Akdenizli. Bence öğlen yemeklerinin harika bir tarifi olacak, vazgeçilmezi olacak. Bu tost size bu yaz dost olacak, öyle söyleyeyim. Hemen yapımına başlıyoruz. İki tane iki dilim ekmeğimizi alıyoruz ve bir güzel bir yüzlerini tereyağı alıyoruz. Bolca tereyağı. Ve içlerine bol mozzarella. Şöyle dış tarafında kalacak yağlı kısım. Ve salkım domatesler. Şöyle dilimliyoruz. Tabii ki bu üçlüyü tamamlamak gerek. Fesleğen, mozzarella, salkım domates ve fesleğen. Ve bu üçlüyü ne tamamlar? Tabii ki biraz balzamik sirke. Biraz da şöyle domatesleri tuzlayalım fesleğenlerle. Diğer dilimi de koyalım. Ve bu tostu nerede yapıyoruz? Tavada yapıyoruz. Ve tavaya gidiyoruz. Çok azıcık tereyağı. Tereyağı yanmasın diye çok azıcık da zeytinyağı. Ve diğer tarafını çevirelim. Ve işte hazır. Dışı çıtır çıtır, bakar mısınız? İçi ise of of of. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mozzarella of, domatesi fışkırıyor, fesleğeni. Of of of. Bu nasıl yenmez ki? Dediğim kadar varmış değil mi? Yaz günlerinin harika bir öğünü olacak muhteşem Akdenizli. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, kolay ama inanılmaz lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.